En ucuz teknolojinin adresi İnce Hesap'ın katkılarıyla başlıyor. My girl. Sevgili YouTube, bu yayın size Almanya'dan, uzayın derinliklerinden sekerek geliyor. İmkansızlıklar içerisinde bir video kaydediyoruz. Bugün canlı yayında şov yapmaya çalışırken otuz sekiz kere yayın gitti geldi. Neden? Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz. Ve biz de normalde sadece izlemek için kullandığımız V P N'i açtık ve Almanya'dan sizlere bağlandık ve buradayız işte. Bugün Almanya... Ya çok güzel. Almanya'dan beni izliyor musun? <laughs> Yapamam. Almanya'dan beni izleyen varsa yazsın yorumlara. Ben oradayım şu an. Canlarım benim, hepinize selamlar. Umarım mutlusunuzdur, keyiflisinizdir. Şovlar size iyi geliyordur. Geçen haftaki bölümdeki yorumları okuyamadım henüz çünkü daha yeni yayınlanacak. Ee, biz yayındayken yayınlanacak. Bir yandan hem Twitch'te canlı yayındayız hem YouTube'da video geldi. Sizi öpüyorum. Umarım keyif alıyorsunuzdur şovlardan. Biliyorsunuz yapacağınızı. Kanala abone değilseniz, eğer takip ediyorsanız videoları, kanala abone olmayı, like atmayı, işte yorum atmayı. Twitch mi dedim? Twitch dedim. Ah be abi, onu unutamadık.
YouTube.
Ee, oradan gelmeyi, ince hesap var. Orayı zıplatmayı, oradan gitmeyi, buradan götten, artık bunları anlatmayayım size ben. Artık bunları anlatmayayım. Biliyorum can sıkı, o eskisi, o, o kekremsi Eren Aktan tadıyla enerjik giremedim. Çünkü anam ağladı benim beş dakikadır, ne beş dakikası, yarım saattir burada yayına girmeye çalışıyorum. He, öpüyorum, hadi bak. <laughs> What the fuck is this? What the f Oh shit. Oh shit man.
Şimdi size yeni aldığım Edep bebeği göstereceğim. Şurasına dokunduğunuzda eman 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 Sebiha Sebiha mı?
Edep. Edep. Sen ne güzelsin. Medet. Çok güzel. Hangi talebin arzı? I don't know. Öf. <laughs> Bu ne lan bu? Bu direkt meme ya artık. Parodi değil mi? Parodi değil mi lan bu? <laughs> Bu adam parodi değil mi? Gerçek mi oğlum? Bu adam gerçek mi? Aa! Ya a**ayım ki Looney Tunes'a döndü ya ortalık. Disney evreni gibi. Bu ne oğlum? PlayStation bir grafikleriyle insan yapmış Allah. Eğleniyor artık. <laughs> Kare adam yapmış.
Oğlum çok komik tipi var. Allah Allah. Evet evet, Günah'ın tostçusundaki karakterler gibi. Geldi. Hanımlar! Öyle olduysa böyle olmuştur. Şimdiki aşklar götümde başlar. Öyle şeyler söyleyecek şimdi.
Pipili o**ya bak sen.
<laughs> Bana mı dedi? Bana mı dedi onu? Hey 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 bakalım orada. Orada olabilirim ama pipili miyim acaba? E, pipiliyim ama bu muyum acaba? Evet. Ne, dur, bilmiyorum. Dur bakalım.
Hayır hayatım, her evli erkek evli olduğunu saklamaz.
Ne bizimkine?
Amacı belli olan saklar.
Hmm.
Evli olduğu halde boşandım diyen erkek kaçacak olan erkektir. Bir de tırsak evli ise yalanı ortaya çıkmadan kaçacak olan erkektir.
Ne diyor?
Bir de tırsak evli ise yalanı ortaya çıkmadan özetle skor peşinde.
Tırsak evi.
Acelesi bu yüzden.
Ne dedin şimdi abla, ne diyorsun ya?
Döl israfı seni. Hadi tek gecelik bir
Abla kadınlara sallıyordu. Artık erkeklere sallamam mı meta oldu ablada? Artık erke- erkeklere sallıyor. Aferin abla. <laughs>
halt yedin. Ne bok yemeye başka kadının duygularıyla kendi anlık zevklerin için oynuyorsun.
Küfretme chatte.
Tek çüküyle kaç kadını tatmin edeceğini sanan dangoz.
Tek çüküyle.
İnsanları salak yerine koymanın hiçbir açıklaması olamaz. Siz
Sen konuşma ya pek Nur Hanım. Sen birkaç video önce ee kadınlar erkek yapar tabii, erkek gitsin yapsın size dönecek. E kadınlar erkeğinize şöyle yapmazsanız tabii başka kadına gider falan diye anlatmıyor muydunuz ya? Nur Hanımcığım acaba?
dürüst olun. Karşınızdakinin tercihi kabul eder ya da etmez.
Ha? Ama doğru, erkekleri Allah belasını versin. Erkek kötüleme. Ben kötülemedim sefer.
Ama hiç kimse kimseyi salak yerine koymamalı. İyi hissettiren bir duygu değil bu.
Sen aldatıldın mı Nur Hanımcığım? Tabii aldatılırsınız şöyle yaparsanız falan diye konuşuyordun çünkü de. Neyse hadi bakalım. Bu ne lan? Bennu Gerede kim? Bennu Gerede. Bu kim lan? Survivor. Oyuncuymuş. Arkadaşlar, kazıklanmak istiyorsanız dünyada birçok yolu var. Birçok farklı işlevi var. Para ödemenize gerek yok aslında. Ama kazıklanmak istiyorsanız keyifli tabii ki dünya. <laughs> Bak, bak. Al egzersiz bak.
Evde yap ah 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 ah. Ne olacak ki bunu burada yapınca?
Abi kaç kişi birlikte ahlıyor, onun tadı başka demek ki.
Aa, Discord'dan toplaşalım, ahlaşalım.
Ronaldo Türkçe konuşuyor.
Discord aman bu aralar <laughs> Discord'dan bir şey yap. Geçtim.
Selam. Bugün çok çılgın bir tırnak yaptıracağız. Türk mutfağı tırnağı olacak. Doğru duydunuz. Öncelikle klasik tırnak zeminini yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi dolmadan karnıyarığa kadar her şey var. Bir elimi kahvaltı, bir elimi akşam yemeği yapacağız. Şu anda kahvaltıyı hazırlıyoruz.
Bu tırnak terörü ne zaman biter kızlar? Ha? Anlaşak mı bununla? Yeter mi artık? Ha yeni bir şeymiş gibi keşfettiniz tırnaklarınızı inanılmaz uzatıp korkunç şeyler yaptırmaya da.
Tabii ki sucuklu yumurtasız olmaz. Çaysız bir kahvaltı da olmazdı.
Asi. Ya bu ne ya?
Baş parmağıma da afiyet olsun yazdık. Bu arada ağırlıktan elim titriyordu. Gelelim akşam yemeğine. Yine Pinterest'ten şöyle bir yemeklere bakıyorum. Öncelikle bir menü hazırlıyoruz. Ve tabii ki olmazsa olmaz simit. Karnıyarıktan patatesi sevdiğim tüm yemekleri koydum. Bu arada elim U V makinesine sığmıyordu. Tabii ki de bunların hepsini yemek için çatal kaşığa ihtiyacımız vardı. Onu da hemen yaptık. Ve son kez kurutuyoruz. Eve geldim. Hemen bir çay içtim.
Allah Allah.
Çünkü tırnaklarımı gördükçe acıkıyordum gerçekten.
Bu ne ya? Allah. Geç. Kral geldi. At bir tanesini artık. Hadi bir daha, hadi bir daha. Hadi be oğlum. A, girdi mi? Oha. Bizim forvetler ya. Hadi. Allah kahretsin ya. Hadi yavrum götten de ha girdi. <laughs> Biri arkada hadi yavrum götten dedi birine. Dur saatimiz geldi ya. Of. Caps. Geç.
Eğer birisi size kavga çıkartırsa ona şunları söyleyin. bir. Ben en iyisiyim. iki. Beni yenemezsin.
Biri bana kavga çıkartıyor böyle çıkarıyor. Aa ne acayip kavga ediyorum. Ben en iyisiyim.
üç. Beni yenmen için kırk fırın ekmek yemen lazım. Eğer,
Elim kalkmaz. Elim kalkmaz, ağzım açılmaz.
eğer bunları söylerseniz rakibiniz sizi yenemeyeceğinin farkına varır ve kavgadan tamamen çekilir.
İşte bu.
Bu yüzden beni takip edin.
Kral.
Eğer birisi size kavga çıkartırsa
Ama kral hashtag ironi hashtag mizah yazmış. İşte bu. Bayağıdır yoktu kraliçemiz. Gel, gel abla gel.
Burada tanımadığım insanlara yazdığım mektuplar var.
Hadi bakalım. Hoş, hoş. Deme bakalım.
Öğrenmek için maruz kalmak gerekiyor.
<laughs> <laughs> Çok iyi.
İnsanlara farkındalık konusunda ufak olsa da dokunmak için yazdım bu mektupları. Çünkü mektuplar kişisel hissettiriyor.
Geliyor bir de Gollum gibi.
Burada tanımadığım insanlara yazdığım
Allah Allah. Şimdi bak bu kız için de soracağım. Bu kız deli mi? Yoksa deli taklidi mi yapıyor? Ve bu nasıl bir sosyal power'dır? Tövbeler olsun yani ablacım, bak şu an yedi yüz elli kişinin önünde yayın yapıyorum. Bende bu taşak yok. Yapamam yani. Gidip birine mektup veremem sokakta yani. <laughs> Anksiyete bu kızdan korkuyor gerçekten. Bu kız bilerek yapıyor değil de değil, değil bence. Ne? Deli mi? Ne dedi? E, anlamadım söyledim. Aa, geçen Yeni Kapı Marmaray'da denk geldim. Hep Marmaray'da mı takılıyor acaba? Belki bir şey yapar diye aynı vagona bindim, bir şey yapmadı. <laughs> Ya lan bu kurt köpeği mi oğlum bu kız? Bakalım hırlayacak mı bana? Ne oğlum, her zaman delirmiyor demek ki. Kameralar ondanken. Allah Allah. Çok eğlenceli kız. Keşke arkadaşım olsa. Yok ya. Çok garip. <laughs> Belki bir şey yapar diye aynı vagona bindim. Allah Allah. Geç. O ne? Czech Public çıkmasın. Ya da ben çok fazla izlemiş olabilirim, bilmiyorum.
Мужчина, стойте!
Evet çıktı bu arada. Neyse dur hadi bakalım.
Социальный опрос. Прямо сейчас бросите свою девушку за тридцать тысяч рублей?
Дай телефон свой. Алло, Настя? Мы расстаемся. Вопросы можешь вообще никакие не задавать мне. Все, пока.
А это кто?
Жена?
Мужчина, стойте! Социальный опрос. Прямо
Alright. Güzel. Evet.
Dedim yaşabildi ben sana gel vatana belki de bu kadar üzmeliydi.
İyice batırdım.
İki yana bittim gelebilirdik. İki yana bittim olmalıydık.
Adam gitti. Bak adam daha.
Hayır, niye iki deliği iki yana yapıyor mesela?
Bu bir travma mı abi acaba?
Bence ruh hastası.
Oğlum bence o kadar sıçtılar ki toparlayamadılar ya. Erenflix gibi bir şeye dönüşecek Rings of Power birkaç sezon daha şey yaparlar. O çünkü o kadar bozdular ki kendi yollarında ilerlemek zorunda kaldılar. İyice Tolkien'den çıktılar. Ya geçen şeyde işte Zafer abiyle Murat abiyle işte Özgür Turan katılmıştı dünkü yayına. Ya ulan Özgür Turan diyor ki madem kullanmayacaksınız niye bu kadar para verdiniz telife? Yani isimleri değiştireydiniz zaten bambaşka hikaye hakikaten. Erenflix işte, yemin ederim Erenflix Dora daha çok bağlı ya. Geç. Aa, Good Girlfriend.
Oldu lan öyle. O dili öyle olmasaydı iyiydi. Bazı insanların dilleri ortadan hani böyle ayrı değil de çizgi oluyor bazılarında. Ben de
Abi öyle deme bir düşün.
ne öyle deme. Bir şey demedim oğlum, tamam. <laughs> Hayır hayır tamam derken yani. Başka bir evrende başka bir Eren Aktan bekar oluyor. Yengenizle hiç tanışmıyor ve asla tanışmayacağından emin. <laughs> Yani ama bu insandan biraz korkarım ben. Hani kalıcı olarak değil de bir deneyim olarak. Yani şey gibi, roller coaster'a binmek gibi düşün. Yani normalde normal treni tercih ederim ama roller coaster'a da arada <laughs> binerim gibi bir arada binmek olduğu için yanlış anlaşıldı ama e, iyi yani. Bilmiyoruz abi, bilmiyoruz. Bilmek lazım. <laughs> Bilmiyoruz. Oha nerede o? Nerede o? Maze mi? Hiko mu yoksa? Maze baba! Wow, wow, amazing, amazing, amazing baby baby, amazing lady, amazing lady.
Bu akşam oyunda çok mazelenmeyin umarım.
İnşallah mazelenmem. Ee, videonun başında söylemeyi unuttum. Bazı arkadaşlarımız son birkaç gündür, son birkaç shit show'dur e, biplerden şikayet edip anasını din programın Eren aramızda parası neyse toplayalım da bu videodan ne kadar para kazanıyorsan verelim gibi bir hadsizliğe bürünüyorlar. Bu arkadaşlarımız ne süper chat atmış ne de sadece on liraya katıl olmuş insanlar. Zaten sadece on lira verip katıl üyesi olsaydı kesintisiz ve sansürsüz halinin her hafta YouTube katıl üyelerine özel iki saatlik versiyon olarak geldiğini görürlerdi. O da sorun değil. Tabii ki ben yaptığım işten, ayırdığım zamandan, hazırladığım içerikten, ondan bundan tabii ki para kazanmak isteyeceğim. Böyle bir hadsizliğe bürünemezsin sen. Yok aramızda ne toplayacak? Aranızda toplayın verin o zaman abi. Sen iş yerinde böyle bedavaya mı iş yapıyorsun? Ben seni bedava neden eğlendireyim? Tabii ki ben de yayınladığım videodan para kazanmaya çalışacağım üç beş lira. YouTube'un politikası böyle. En ufak küfürde koyuyor para kazanamamayı. Ben keyfimden mi? Ayrıca küfür biplense ne olur, biplenmese ne olur? Buna niye triggerlanıyorsun? Benim koyduğumu duysan ne olur, koymadığımı duysan ne olur? Delirdiniz mi ya siz? Bu ne saçmalık?
Geçen hafta
Ankara'da yaşadık yıllarca.
Yüzük Kardeşliği mi?
Ankara'da yaşadık yıllarca dedim.
Ha, Yüzük Kardeşliği de ne kitap be kardeşim var. Kitabı ayrı, filmi ayrı. Dıgır dıgır dıgır.
Dıgır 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 mı?
Yüzük Kardeşliği mi?
Ankara'da yaşadık yıllarca dedim.
Ha, Yüzük Kardeşliği de ne kitap be kardeşim var. Kitabı ayrı, filmi ayrı. Dıgır dıgır dıgır. Geçen hafta
Ankara.
<laughs> Dıgır dıgır dıgır. Aha. Oğlum bu herif niye yaşlanmıyor ya? Kaç yaşında bu adam? İsmail Y K. kırk altı yaşında ha. İyi ya. Boyuyordur da.
Bana bir hareket yaptı. Şok.
<laughs> Yengoli Reveal yayını arkadaşlar. Yemin ederim ne olur böyle yapalım Yengoli Reveal'ı. Ne olur Yengoli Reveal yayını böyle olsun diyenler. Yok, yengenizi böyle oynatmam yayında da ben oynarım. Hiçbir <laughs> Aktan kız oynayamaz. Ben oynarım.
Nokta bomba bomba nokta.
Güzel. Heh.
Partneri kelepçeleyip kelepçeyi açmadan yüzüstü bırakıp gitmenin hukuki bir karşılığı var mıdır?
Ama nerede yaptığına bağlı.
İşte böyle yaptı diyelim.
Mesela yatakta yaptıysa yani sonuçta bir muvaffakat var karşılıklı.
Yatakta yaptı. Tamam, muvaffakat var da orada atıyorum ya biz bugün sevişeceğiz imza mı alıyorlar birbirlerinden?
Yo.
Nasıl bir şey?
Ama yani bir- sonuçta yatağa gidiyor ve yatak başına bağlamış adam.
Ya kendi rızasıyla mı oluyor?
Evet, kendi rızasıyla. O zaman şey
Ya böyle bir film vardı, karısı. E, filmin başında oluyor bu arada. Karısıyla işte şeye gidiyorlar. Dağ evine gider. Fantezi yapacaklar. Evliliklerini şey yapacaklar falan. Adam hap alıyor daha iyi vursun. İki yere değil. Kelepçe takıyor kadına. Kalp krizinden ölüyor üstünde. Kadın oradan kurtulmaya çalışıyor bütün film boyunca. Çok korkunç.
girmiyor.
Peki ip veya kelepçe fark eder mi? İp, ip.
Fark, fark etmez.
Kelepçenin partneri kelepçeleyip
Sonuçta fantezi yapacaklar.
Ya bilmiyorum, kelepçe melepçe bana fazla gibi geliyor ya iş. Ya bu neden var ki yani? Anlıyorum neden, biliyorum da neden ama yani çok çok ya. Çok iş. Çok iş ya valla. Çok iş yani. Allah bunlara ihtiyaç bırakmasın. Yani seksten zevk alabilmek, cinsellikten keyif alabilmek için bunlara ihtiyaç duydurtmasın yani. Ha? Ne diyorsun? Kelepçe iyidir ya abi. Kaç kere kelepçelettin kendini Sezer Allah aşkına. Kötü bir şey ya. Yok, misyoner kafi kadar da aza indirmiyoruz tabii de. O da çok fazla. Polise kelepçeletmek ters mi? Ya bir şeyle bağla işte yani. Yok lan, B D S M bambaşka bir şey. Bu B D S M değil ya. Ya bak yapmayın demiyorum. Çok kötü bir şey de demiyorum. Bence fazla bir şey artık. Neyse, doksan altmış doksan vücudum.
No junk food, no women, no parties, and no alcohol.
Siktir git, öleyim daha iyi. <laughs> Bu ne lan? Benim, benim hayatım tam tersi bunun.
This place banned everything that is not making men grow. It's an exclusive venue hidden in the mountains of Bali that is perfect
Ya abi gays demek bu kadar zor olmamalı ya. Hadi be abi.
for the guys who want a place to focus one hundred percent on their goals without distractions. It has a huge, fully equipped gym, a spa with hot and cold pools, a wood-burning sauna, and a team of private chefs that cook healthy food any time of the day. Hundreds of successful businessmen, top-tier athletes, and self-development enthusiasts have already joined the community and completely changed their lives. But not anyone can join. To enter, you need to submit an application to prove that
Neden ki? Neden bu? İnseliz diyememe kampı mı? Ne bu? Ne bu? Niye var ki böyle bir şey? Kadın olmamasının anlamı ne? Ya da işte bu kadar erkeğin bir arada olması niye ki? Red Pill olayı mı? Red Pill insellikten farklı mıydı? Bilmiyorum ki. Hiç bilmiyorum bu dilleri. Bilmiyorum. Benim için geri zekalılar var ve olmayan insanlar var. <laughs> Askere hazırlık. Aa, askerlik var bizde oğlum. Türkiye'de bu işlemez. Bizde bunun zaten şeyi var, legali var, zorunlusu var bizde. Bazen üste para veriyoruz. Bir ay yapıyoruz falan. Bu kadar basmıyoruz. Spa da yok. Haftada bir iki duş var. Sıcak su. beş dakika akıyor.
O kadar. Tamam işte lan. Bu kadar. Onlar, onlar kerizden bunlar para veriyor işte. Buyursunlar bacım. Anneannesine hayranı olduğu Esra Erol programına konuk olarak götüren vefakar torun.
Bugün Esra Erol'a gidiyoruz. Niye biliyor musunuz?
Neden?
İnce uçlu olsa olur mu hocam?
Olur.
Evden çıkıyoruz. Anneannem heyecandan her yere en önden gidiyor. Bir küçük yolu karıştırmışız. Bir on dakika yürümemiz gerekti.
Esra için her yere giderim olsun.
Yemin ederim herkes bottu sanki. Hiçbirimiz gerçek değildik. Sonra anneannem ünlü olduğunu iddia ettiği biriyle fotoğraf çekti.
Aa! Caner! Mi?
Daha sonra hepimizi içeri alıyorlar ve hayallerin gerçekleştiği o an.
Ha canım.
Bugün
Aferin kız sana. Tebrik ediyorum seni. Maşallah sana. Aferin kız. Ya bu çocuk... Oğlum. Bak ırkçılık yapmıyorum. Sende maraba suratı var. Yani olmuyor senden. <laughs> Anladın mı? Sen hani Kore boy falan yapmak için ama maraba suratın var sende. Anladın mı? Yani biraz chat de face. Olmuyor oğlum. Harun abisin sen yani.
Verdiğim bunca değer bir gün biterse eğer.
Ya şimdi bak yine soruma geliyoruz. Bu insanlar bilerek mi yapıyor? Yoksa böyleler mi ya? Böyle olduklarını kabul etmek istemiyorum ya. Allah'ım duyduklarımı sil, C T R L Z ya.
Pardon, merhabalar.
Merhaba.
Müsait miyiz acaba?
Evet.
Aylık ne kadar kira ödüyorsunuz?
üç bin lira.
üç bin lira.
Hı hı.
Ciddi misin?
Evet.
Bu devirde kaldı mı üç bin lira kiraya?
Şansına.
Vallahi çok merak ettim. Evini bana
Bu çocuk da sokakta hep es- eski insanlara denk geliyor hep. Enteresan.
gösterebilir misin?
Olur, sahilde. Aslında evime erkek almıyorum ama ilk defa bir erkek alacağım.
Tamam.
Hadi gel.
Vallahi. İyi, hadi gidelim bakalım. Eve girelim bakalım. Çok merak ediyorum gerçekten.
Burası salonum.
Oo, salonun büyükmüş bayağı.
Ya teşekkür ederim. Gel mutfağımı da göstereyim.
Tamam. Oo, börekler, çörekler falan bayağı marifetlisin herhalde.
Burası mutfağım. <laughs> Ya.
Kendin mi yapıyorsun? Doğru söyle.
Tabii ki de ben yapıyorum. Ben çok marifetli bir kadınım. Ve asıl önemli olan benim odam.
Vay.
Aa, neden burada green şey var? Softbox var. Ring light var. Demek ki bir yandan da oradan şey e, vesikalık çekiliyor.
Bir saniye.
Pasaport fotoğrafı. O ne?
Affedersin.
Bunlar aa, bir şey, bir şey olmaz.
Yok, önemli değil. <laughs> Ben biraz gösterdim ama.
Birisiyle sarılıp uyumayı sevmiyorum. Tabii ki diğer onun dışındaki bütün aktiviteleri yapmaktan oldukça haz alıyorum.
Home office, home office. Home, home office.
Hacı sesi oluyor kendisi.
Burası arkadaşlarımla toplu olarak bilgisayar oyunu oynadığım veya PlayStation oynadığım oda.
Sadece hayranlar.
İyi ki de evini gösterdin. Çok memnun oldum.
Ben de öyle.
Ama gitmeden merak ettiğim şu soruyu sana bir kez daha sormak istiyorum.
Nasıl üç bin lan burası?
Bu eve nasıl sen üç bin lira kira ediyorsun? Gerçekten çok şaşkınım. Bana bunu bir anlatır mısın ya?
Ee, şöyle yapalım, sana anlatmayayım bunu, göstereyim.
Evet. Pardon.
Allah.
Ne yapıyorsun sen ya kardeşim?
Abi görüyorsun yolda taş vardı.
Manyak mısın? Taş üstünden geçecektin onu. Tekerleğe gelmiyordu ki. Ay! Aa, ne yapıyor? Ne koydu suya?
Kardeşim çok teşekkür ederim. Sen olmasaydın belki taşa çarpıp kaza yapardım.
Ne demek beyefendi? Lütfen dikkat edin. Bu yollar hep taş çakıl dolu.
Allah razı olsun. Dilersen sana bu parayı vereyim. Ailenle güzel bir vakit geçir.
Neden?
Para mı? Ben bu parayı kabul edemem beyefendi.
Para mı?
Teşekkür ederim.
Allah kahretsin, neden Bitcoin değil?
Ama gideceğim yere kadar beni bırakabilir misiniz?
Buyurun hemen geçin. Ne oldu kardeşim?
Abi çok susadım. Senin suyundan biraz içebilir miyim?
Oğlum planınız onunla onu koymaktı.
İçebilirsin.
Niye içtiriyorsun?
Buyur.
İçtirmiyorsun?
Abi bu suda böcek var. Ben bu suyu döküyorum.
Aa.
Abi Allah senden razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Ne oluyor ya?
Ne demek kardeşim? Ben senin gibi bir dost kazandım.
Dost mu?
Al bu benim kartım. Dilediğin zaman arayabilirsin.
Banka.
Ulan biz adamı gasp etmek için türlü türlü hallere girdik. Adamın iyi niyetine bak. Ne iyi insanlar var be.
Allah Allah. Yürü ablam. Zamanı gelmişti. Özledik, özledik, özledik. Hı hı, özledik. Her sabah telefonuma günaydın sevgilim mesajı atacak bir bey arıyorum. Yol yemek S S K. Hadi bakalım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yorumlara bakıyorum. Ee, Cumalı Kızık Köyü değil mi la? Harikasın bebeğim, sana her sabah değil bir ömür bakarım tatlı şey. Tüfekçi. Ali Saraylı. Ateş ateş ateş. İyi günler canım benim. Çok güzelsin. Yusuf Öztürk. Hepsinin profilleri de birbirine benziyor ya. Günaydın sevgilim. Sedat. Tabii canım, bunun çeyreği kadar yani sırf kadın olduğunu iddia eden bazı uruk hayiler paylaşıyor bunu.
Bir gün buralarda kendi yorumumu görebilecek miyim acaba?
Onlara bile azıyorlar. Bu yine kadın yani. Güzel kadın. Böyle şey Rings of Power'da böyle kadın ork var ya elinde bebeğiyle öyle bir şey paylaşıyor falan, ona bile coşuyor. Yani hayatım niye aldın bunu mesela? Dümdüz kadın arabadan inip yürüyor. Sırf cüce diye mi aldın? Memeleri büyük cüce olsun diye mi aldın bunu mesela? <laughs> Neden aldı ki bunu acaba? Bu ne şimdi yani? <laughs> Suudi kralı sen. Moda ikonu bir cüce. Ama küçük P N G. yirmi sekize yirmi sekiz.